TRIZ eğitiminin en sonunda, normalde aslında TRIZ eğitiminin içerisinde olmayan ama böyle çok keyif aldığımız bir çalışma yaptırıyoruz. Rapid Prototyping ya da hızlı prototipleştirme adını verdiğimiz bir çalışma bu. Aslında e, yenilikçi problem çözme teknikleri kullanarak ya da TRIZ gibi yöntemler kullanarak ortaya çıkarttığınız çözümü böyle hem görsel hale getirmek hem de bunun çevreye, insanlara, kullanıcılara, müşterilere olan etkilerini, çalışanlara olan etkilerini gözden geçirebilmek amacıyla bu etkileri önceden görüp ona göre önlemler almamızı sağlamak amacıyla geliştirdiğimiz aslında gerçeğinin basit, ucuz ve kolay hazırlanabilir kopyaları gibi düşünebilirsiniz prototipleri. Üç tip yaklaşımımız var genelde. Bunlardan bir tanesi, eğer bir çözüm sunuyorsanız, bir hizmet çözümü sunuyorsanız storyboarding dediğimiz böyle karikatüre benzer bir şekilde hikayenizi anlatıyorsunuz. Ya da role playing dediğimiz bayağı sunduğunuz hizmeti, geliştirmiş olduğunuz çözümü, hizmeti bir tiyatro oyunu vari bir şekilde gerçekleştirip izleyenlerin e, nasıl etkileşim içerisinde olduğunu görme şansı elde edebiliyorsunuz. Ya da oturuyorsunuz, işte Play-Doh hamurları olabilir, elinize ne bileyim şişeler vardır, fabrikadan teller, kutular, kartonlar getirebilirsiniz. İşte bazı e, şeyleri, şişeleri kaplarsınız, bir şeyler yaparsınız. Şurada bazı örnekler var şimdi elimizde kalmış mesela. Şöyle değişik çözümler olabilir gibi. Şöyle kutucuklar, bakın şurada bir tane şeyimiz var gene. Kamyon hazırlamışlar arkadaşlar değişik bir şekilde. Bu tarz çözümlerle hayalinizde kurmuş olduğunuz çözümün prototipini yaparak dış etkilere nasıl tepkiler verdiğini, insanlar kullanırken aa işte şöyle bir elimde şöyle bir his oluştu, elimde bir ıslaklık oluştu, ya burası biraz daha yumuşatılabilir, görsel olarak çok farkına varamıyoruz gibi soruların cevaplarını önceden vermenizi sağlayarak prototipinizi ve sonuçta da ortaya çıkan inovatif çözümünüzü iyileştirmek amacıyla kullanılan güzel bir araçtır.